Günaydın Yusuf Bey.
Günaydın Tülay. Tülay. Ankara'dan iyi bir otel bul. 2 kişilik rezervasyon yaptır. Münevver'le halam için. Bir de şu Ankara'nın en iyi dershaneleri hangisiymiş bir araştır bakalım. Münevver'in kaydını yaptıracağız. Ha, kayıt yaptırdıktan sonra da yakınlarda bir yerde bir ev tutacağız kiralık Münevver'e. Haberin olsun.
Tamam Yusuf Bey.
Yusuf Bey, aklımdaki sistem böyle bir şey. Ben biraz düşünmek için sizin çiftliğe gidiyorum izninizle. Malum, rahatlamak için at sırtında koşmak birebirdir. Bade.
Deli ya bu kız.
Cemile.
Ne işin var senin burada?
Cemile dur bir dinle.
Defol git buradan.
Cemile ne olur dinle. Lütfen.
Buyurun. Palalılar mı? Yusuf Bey şu an yok. Konu neydi? Çizme siparişi mi? Ben notunuzu alayım. Palalı lastik çizme. Evet.
Para bağla.
Bir saniye. Mehmet Hancıoğlu arıyorum ben.
Ben Mehmet Hancıoğlu, buyurun.
İyi günler Mehmet Bey. Ben Serkan Koçan. Palalı Çizmelerin pazarlama müdürüyüm. Celal Bey siparişleriniz olduğunu söyledi. Bu işi ben takip edeceğim. Taleplerinizi öğrenmek için aradım.
Serkan Bey, biz daha önce Bade Hanım'la görüşmüştük bu konuyla ilgili.
Ben seninle arada işsiz kaldım Havva. Getirdiğin iki kalıp peynir bir teneke yağıyla vicdanını rahatlatamazsın.
Cemile bir dur. Cemile bir dur.
Ben hiçbir şey böyle olsun istemedim. Gerçekten.
İstemedin de neden oldu ha? Ama gör, bana ettiklerin ömür boyunca ardını bırakmayacak. Allah razı gelmeyecek senden. Yaptıkların bir bir karşına çıkacak. Ahım ardını bırakmayacak.
Cemile, ben sana yardım etmek istedim. Nasıl biliyorsan öyle yap. Günah boynuna.
Günah dediğin öyle kolay gitmez Havva. Hakkımı helal etmiyorum sana.
Güney abi nasılsın?
Hoş geldin beyim. Bizi unuttunuz vallahi.
Doğru söylüyorsun. İşe güce daldık, kendimizi de unuttuk vallahi abi.
Sen gelmeyince Havva Hanım da unuttu bizi. Tay kocaman oldu.
Öyle mi? Tamam, bir gün alıp gelirim ben Havva'yı.
Beyim kıyafetlerinizi getireyim, giyecek misiniz?
Getir de abi giyeyim hadi.
Beyim telefon.
Yusuf Bey?
Notu gördüm. Uzun zamandır at binmediğim aklıma geldi. Sana katılmamda bir sakınca yok herhalde.
Çok memnun olurum.
Nasıl buldunuz yeni tabloyu, beğendiniz mi?
Vallahi çok kızdım.
Neden? Dün anlattığım zaman beğenmiştiniz. Aynılarını kağıda döktüm ben.
Benim senin çalışmanla ilgili bir problemim yok. Sadece laf dinlemiyorsun. Ben sana dinlen dedim ama sen sabaha kadar çalışmışsın yine.
Aklımda iş varken uyuyamam ki ben. Gerçi sözünüzü de tutmuş sayılırım. Dinlenmek için buraya geldim.
Dinlenmek için geldim diyorsun ama hala iş konuşuyorsun. Tamam, seni takdir ediyorum ben. Ama at binerken sadece at binelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi göster bakalım kendini.